Mescid-i Aksa'nın bahçesinde şöyle bir doksan boyunda çınar gibi duran, üzerindeki kıyafet de hiç alışmadığı şekilde olan, yani daha önce benzerini pek görmemiş, tarih kitaplarında var. Yani insan üstünde görmemiş. Ürpertici bir durum. Meczup gibi duruyor. Ve ona gayri ihtiyari düşünmeden, yani böyle içinden geldiği gibi selamun aleyküm baba deyiveriyor.
İlhan Bardakçı.
İlhan Bardakçı.
Evet.
Yani o adam Türk mü, Türkçe bilir mi? Yani onu düşünmeye bile fırsat yok ama bu ağzından ne çıkıyor işte. Selamun aleyküm baba diyor. O ihtiyar, doksanlık ihtiyar şöyle bir dönüyor. Ve aleyküm selam evlat diyor ama gök gürler gibi. Sanki böyle tarih kitaplarından fırlamış bir örnek. Çok heyecanlanıyor tabii onun Türk olduğunu da öğrenince ve hikayesini ayaküstü dinliyor. Bırakılırken Kudüs-i Şerif bırakılıp dönülürken Osmanlı ordusu tarafından komutanları onlara demişler ki, demiş ki dönmek zorundayım. Devletimizin emri artık bu. Mütareke imzalandı. Teslim oldu ordu, silahlar bırakıldı. Dönmezsem suç işlemiş olurum. Ben döneceğim ama buradaki Müslümanları ümitsiz bırakmayın. İsterim. Sözümü dinlerseniz kalın burada. Hiç olmazsa sizin varlığınızla moral bulurlar, sevinirler. Buradaki garip, kimsesiz Müslümanlar. Ha gidene gücenmem ama yani bir şey demem diyor. Ve o ihtiyar anlatıyor, diyor ki yıllar içerisinde işte biçildik tek tek, herkes gitti, bir ben kaldım. Tek başıma Iğdırlı Hasan Onbaşı, bir ben kaldım burada. Memlekete giden mi diyor. Gideceğim diyor İlhan Bey. Tokat'ta diyor komutanım filanca var diyor. Ona diyor selamımı söyle de tekmilim tamamdır. Bıraktığı yerdeyim. Nöbeti tutuyorum de diyor. Dönerken not bırakıyor. Bunu takip edin bu ihtiyarı. Gelişmeler olursa bana iletin diyerek o zamanki işte telex galiba en hızlı araç. Telgraf belki. Geliyor ve Tokat'ta aranan komutanı, adı geçen komutanı buluyor. Me- mekanını, ailesini falan buluyor ama çoktan şehit olmuş, selamı iletememiş.
Ve bir gün bin dokuz yüz seksen bir yılında gazeteye geldim diyor İlhan Bardakçı. Size bir telgraf var dediler. Masaya oturdum, kağıdı çevirdim. Kısa bir not. Kudüs'ü bekleyen son osmanlı askeri bugün öldü.
Allah Allah.
Unuttuk. Bakın bin dokuz yüz seksen bir. Unuttuk. Biz orada bir kıta bıraktık ama unuttuk. İşte bizim hatamız burada. Ayağa kalkmak o işte. Unutmamak. Evet. Kendimizi hatırlamak. Tarihin ve coğrafyanın bize verdiği rolü hatırlamak. Kim olduğumuzu bilmek. Endişesinde haklı. <laughs> Ya, <laughs> hakikaten ayağa kalkarsak çok şey değişir. Ama bizim ayağa kalkmamız asla düşmana benzemek şeklinde olmaz ve olmamalı. Yani harp düşmana benzeyince kaybedilir. Ölünce değil. İman sahibi ölür, cennete gider. Burada problem yok. Orası bayram. Ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Hulefai Raşid'in hepsi şehit oldu değil mi?
Evet hocam.
Yani mesele yok orada. Ama kimlik işte, kimyamızı bozup bozmama. Yani neredeyiz? Şuurumuz nerede? Bir insan hafızasını kaybederse onu akıl hastanesine yatırırsınız. Hastadır. Yani vahim de bir durumdur yani, acırsınız ona. Peki millet hafızasını kaybederse ne olur? Yani bunu anlatmaya kelime bulmak zor yani. Başımıza gelen şey odur. Haçlı ordularının en büyük zaferi demişti Cemil Meriç rahmetli. Haçlı ordularının en büyük zaferi bizim tarih kitaplarımızdır. Yani bunu bir kalbimize not alalım yani. Geldi gitti, kazandık tamam. Da öyle bir zafer kazandılar ki dehşet verici yani. Tarih kitaplarımızı yazdı. Bu çok acı bir tespittir.
Özellikle Endülüs'te hocam ciddi manada bir kütüphanemiz yakıldı yani. Binlerce, yüz binlerce kitabımız yakıldı.
Kitaba saldırıyor insanlar ya. Şuna bakın ya, kütüphaneye saldırıyor. Saraybosna'da da gördüm yani. Orada bir kütüphane var. İnsan bakmaya kıyamıyor. Oradaki arbedede Bir sürü mermi sıkmışlar. Duvarda izleri var. Yüzlerce mermi izi var ya. Kitapla derdin ne senin Allah aşkına ya? Ya bu nasıl bir mantıktır? Bu nasıl bir anlayıştır ya? Kitaba saldırılıyor. İlimden mi korkuyorsun sen? Bilmekten, bilinmesinden mi? Evet, demek ki bilgiden korkuyorsun işte yani. Bir Müslüman olarak karşıdaki düşmanın ne kadar kalabalık, zalim, güçlü falan falan olması ürkütmemeli bizi. Korkunç olan cehalettir. Müslümanlığın da, Müslümanın da düşmanı, yegane düşmanı cehalettir. İşte ondan korkulur.
Evet.
Bizim ilme, öğrenmeye ihtiyacımız var. Bizim sizlere ihtiyacımız var. Bilgi yani mesela o.
Cahiller cennetten yer beğenirken arifler imanını kaybetmekten korktu diye bir seminerinizi dinlemiştim hocam.
Demiştim. Yani sözü oraya bağlamak çok kolay görünmüyor ama bağlayalım. Güzel hatırlattın. Tekrar ediyorum. Cahiller cennetten yer beğenirken arifler imansız ölmekten korktu. Bu şu demek. Yani zorlu bir ödev verdi kardeşim bana ama iyi ki de öyle yaptı. Bunun açıklanmasında, konuşulmasında fayda var tabii. İmansız ölmekten korkmayan imansız ölür. Dehşetli bir durum yani. Şimdi şunu söyleyeyim ya, biraz daha böyle etraflıca alayım ben bunu madem mevzu öyle.
Evet, lütfen.
Beraber kardeşimle hacdaydık bu sene. Nasip oldu.
Allah ikram etti öyle bir.
Beni orada ayarladı <laughs> programa. <laughs> Orada gördüğüm bir manzarayı arka planıyla birlikte sizlerle paylaşmak isterim. Ben bu kadar genç kardeşimi her zaman bulamıyorum böyle karşımda. Buraya geleceğimi söyleyince bir dostuma, gençlerle sohbet edeceğiz falan dedim. Allah kolaylık versin dedi ahbabım. Amin dedim, dinleyenlere dedi. Yani şimdi zorlu bir şey anlatacağım. Onlara, onun duası haklı. Mesela şu. Kabe-i Muazzama'nın yanına, Mescid-i Haram'ın yani yanına geldik. Biri gösterdi, tuvalet şurada filan diye. Ve bu dedi Ebu Cehil'in eviydi. Ebu Cehil'in eviymiş. Espriye bak, orası helal yapıldı. <laughs> Çok yakışıklı bir biçimde. <laughs> Fakat hemen karşısında aradaki mesafe yüz yüz elli metre var yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin doğdukları ev. Karşı karşıya. Peki bunun ne anlamı var, ne önemi var? Bakın bu adam Ebu Cehil sabah kalkınca ayakkabısını giyip ortaya çıkacak ya. Şöyle doğrulduğunda karşısında iki cihan güneşinin evi. Yani zaman zaman da kendisini görüyor.
Epey de çok görüyor yani. Komşusu. Biraz şöyle dönünce, otuz derece sağa, kırk derece sağa dönünce iki yüz metre mesafede Kabe-i Şerif. Adam Kabe-i Şerif'in yanında, Resulullah'ın yanında ve iman etmedi. Edemedi. Nasipsiz. Şairimiz de dedi ki, belayı asumana uğrasın ta ki dünim olsun, görüp de inşikak-ı mahı iman etmeyen gümrah. Kim bu şair diyeceksiniz? Yozgatlı Fenni, bin dokuz yüz on sekiz vefatı. Yani çok da değil, yüz beş yıl önce vefat etmiş. Yozgatlı. Benim adamlarımdan. Yani çok severim ben onu. Benim yeraltı dünyasında çok böyle dostum var. Biri odur. Diyor ki beyitte Fenni merhum, ayın ikiye bölündüğünü gözleriyle gördü, bu mucizeye şahit olduğu halde iman etmedi ya o gümrah, Allah onu ikiye bölsün. Lisandaki tabi revnak, yani Farsça kökenli dünim, Arapça kökenli inşikak, ikisi de böyle yarılmak, ikiye bölünmek demek. İkisini de kullanıyor. Ay ikiye bölündü, inat etti, Allah onu ikiye bölsün diye nükte yapıyor. Bunu şunun için söylüyorum. Bu durumda iman etmeyen bir model var önümüzde, örnek. İkinci bir örnek arz edeyim. Efendimizin aleyhissalatü vesselam gözdesi, çok sevdiği Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Erihni ya Bilal, bizi ferahlendir ey Bilal dediği o siyah adam. Simsiyah. Bir gün Mescid-i Nebi'de, yani Cenab-ı Peygamber'in aleyhissalatü vesselam mescidinde Medine-i Münevvere'de oynuyor. Hele bak. Hazreti Peygamber'in mescidinde oynayan bir adamı sen ne yaparsın? Ya insan aklını kaybeder, haberciler dolar oraya, bir şeyler olur ya. Şu mahalle camiine gidip oynasanız var ya, döverler adamı yani. Kimse yapmaz böyle bir şeyi. Ama Bilal yapıyor, niye? Allah Allah. Tam, o, tam da o esnada gören Hazreti Ömer. Yani durum son derece kritik. Yani celalle üzerine yürüyor, ne yapıyorsun sen burada diyor filan. Eli kılıcın kabzasında tabii. Yani son derece kararlı Hazreti Ömer. Ölümün üstüne yürüyen adam ya. Hazreti Bilal'in cevabı, buranın sahibi var, sen karışma. E öyle ya, Hazreti Peygamber var, buranın sahibi hayatta ne, ne yani? Bu doğru söz karşısında o Hazreti Ömer Efendimiz çakıldı kaldı. Doğru söze itiraz etmezdi. Yani evet ölümden çekinmez ama hak söze de itiraz etmez. Doğrudan Resulullah'a gitti. Dedi, ya Resulullah durum böyle. Buranın sahibi var, sen karışma dedi, bir şey diyemedim. E sahibi de sensin. Emriniz nedir? Bekliyor ki git kes falan gibi bir emir gelsin. <laughs> Eli kılıçtan ayrılmıyor, hala kılıcı tutuyor. Efendimiz tebessüm buyurdular. Beraber soralım dediler.
Kalktılar geldiler. Ey Bilal, burada oynanmayacağını sen elbette bilirsin ama oynuyorsun. Neden? Ömer merak ediyor, sebebini anlat. Anlattı. Ya Resulallah, her şeyin en iyisini, en güzelini, en üstününü sana veren Allah bir şey vermedi sana. Onu düşündüm de sevincimden aklım gitti. Onunla oynuyorum. Sekr hali, sarhoşluk hali. Öyle sevindim ki aklım gitti. Ne vermedi dedi. Ya, Efendimiz bana ne vermedi Allahu Teala diye sordular. Dilediğini imana getirme yetkisini vermedi. Verseydi bu kadar komşun var, akraban var, tanıdıklar var, Mekke eşrafı var. Sıra bana gelmezdi ya Resulallah çünkü Habeşistan'dan geldim, çok uzak bir yer. Siyahi olduğum için bir sürü bana şeyler söyleniyor, adam yerine koymuyorlar. Köleyim, alıp satılıyorum. Bana sıra gelmezdi. İstesen de yetişmezdi, ömür yetmezdi. Allahu Teala bana iman nasip etti ve ben sana ümmet oldum ya. Bu sevinç aklımı başımdan aldı ya Resulallah. Ben onunla oynuyorum dedi. Bilal haklıdır, oynasın buyurdular. Şimdi iman edemeyen böyle bir örnek ve böyle imana kavuşan böyle bir örnekten sonra mevzunun bizimle alakası ne? bin dört yüz küsur yıl geçti, imanla müşerref olduk. Neyle? Çok kabiliyetli olduğumuzdan mı? Çok zeki olduğumuzdan mı? Bunu ben kendi payıma söyleyeyim. Katiyen öyle değil yani. Yanlış bir yoldan gittiğim zaman ben evi bulamıyorum. Ne? Gündelik, günde yirmi tane hata yapıyorum. Bu akılla mı? Bu, bu, hadi canım sen de. Nasip oldu. Hak, Hak Teala ihsan etti. Muazzam en büyük nimeti ihsan etti ki bu ebedi saadet demektir. İman sahibi olmak o demektir. Sonsuz cennet onun demektir. İman sahibi olmak o demek. Ha işte bu büyük nimeti kaybetme korkusunda olmayan Allah korkusun, korusun kaybeder.